Evet, merhaba. Şimdi sizlere Fisher Price'ın sesli ve ışıklı oyun arkadaşı eğitici köpekçiğinden bahsetmek istiyorum biraz da. Gördüğünüz gibi pufidik pufidik. Burada kapama tuşu, birinci, ikinci, üçüncü seviyesi var. Her şeye bastığımızda ayağa, mesela ayağa basalım.
Ayak. Benim elim mor.
Burada müzikler çalıyor. Kulağında kulak diye tanıtıyor ama ikinci seviyeye geçtiğinizde tabii daha farklı şeyler söylüyor.
Kulak.
Ee, genel olarak da eğer devamlı konuşsun istiyorsanız bunu e, herkes bilmiyor galiba. Çünkü ben de yeni keşfettim. Buraya basılı tuttuğumuzda
Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor.
bütün seviyeleri bir kereden bitiriyor. Devamlı basmak gerekmiyor.
Gökkuşağının renklerini severim.
Yani kırmızı balıktan tutun da renkleri tanıtma olsun, A B C Ç olsun, hepsini gördüğünüz gibi arka arkaya söylüyor.
A, B, C, Ç, D, Y yumuşak G, H, I, J, K, L,
Ee, o çalarken şöyle de göstereyim size. Pil yeri de şurada.
S, Ş, T, U, V,
Cırtı açtığınızda şuradan pili takıyorsunuz, çıkarıyorsunuz.
İşte bizim alfabe. Kulaklarım yumuşak, kulaklarım pembe. Onları severim, sen de sever misin?
Gördüğünüz gibi böyle minnoş.
İki ayağım var, dans ederim.